Erzurum'da on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinlikleri başladı. Bu kapsamda Çifte Minareli Medrese'de fotoğraf sergisi açıldı. Sergide darbe girişimi gecesinde Erzurum'da ve Türkiye genelinde yaşanan olaylara ilişkin fotoğraflar yer aldı. Erzurum'un tarihi simgelerinden biri olan Çifte Minareli Medrese birçok etkinliğe ev sahipliği yapıyor. Bu kez on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü için kapılarını açtı. Tarihi medresede resim sergisi düzenlendi. on beş Temmuz kahramanları sergilendi.
Halkımıza da açık tabii. Halkımız da o gece neler yaşanmış onları görsün diye düzenlenmiş olan bir sergi. Hayırlı uğurlu olsun.
Serginin açılışı yapıldı.
on beş Temmuz'un üzerinden her ne kadar altı yıl geçse de e, zihinlerimizde, e, yüreğimizde tazeliğini koruyor. Zaman içerisinde birçok şey unutulabiliyor. Asıl olan tarihimize sahip çıkmak, geçmişimizden dersler alarak geleceğimize de o bilinçle yürüyebilmek. Erzurum her zaman haksızlığa dur diyebilecek, e, vatanının, milletinin yanında olan bir şehir, doksan üç Harbi'ni yaşamış olan bir şehir. Geçmişi hiçbir zaman unutmadan insanların gündemine taşımak istiyoruz. Fotoğraf sergisinin asıl amacı da buydu.
Sergi ilk günden ziyaretçilerini ağırladı. O gece hain darbecilere etten duvar olan gaziler de geldi bu anlamlı sergiye.
Şimdi benim e, genel yaralanmam Genelkurmay Başkanlığı'nın önünde helikopter atışıyla oldu. E, oturduğum esnada boynumdan sırtımdan vuruldum. Kalktığımda etrafımda kolu bacağı kopmuş şehit kardeşlerimiz de doluydu. Tabii bu görüntüler benim aylarca gözümün önünden gitmedi. Günlerce uyuyamadık. E şimdi bunları bizim Erzurum'da da şehitlerimiz de burada gördüğünüz gibi. Şimdi onları görünce o geceyi insan ister istemez hatırlıyor. İster istemez işte gözlerimiz doluyor. Farklı bir geceydi. İnşallah bir daha yaşanmaz. Bir daha bu kötü günleri görmeyiz.
Sol gözümden vuruldum. Saraçhane bölgesinde, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin olduğu bölgede vuruldum. altı yıl geçti darbenin. Acılarımız gün geçtikçe daha da tazeleşiyor bizim.